Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa bir video çekeceğim çünkü bayağı bir zamandır video çekiyorum. Kısa dediğimiz de bir on dakika olur ha. on dakikanın da uzun çıxır. Hadi dedik kısa kısa. Ay bunu çok merak ediyorum. Bu kısa zamanda büyüsün de böyle saksıyı doldursun. Çok güzel olacak. Şimdi bir şey bir görünmür. Bu da dolsun, büyüsün. Hörmeyeceğim çünkü hörgüyle baş edemedim. Büyüsün, böyle tutup bağlayacağım birlikte. Bunun güzelliğine bakın. Annem! Ama bir türlü çiçeği açmadı bu kızlar. Bende bir türlü çiçeği açmadı. Kurdele çiçeği. Burada iki türdü. Bakın bu da kıvırcık olan türdü. Kıvırcık kıvırcık olan. Bu da buz çiçeğiydi. Burada zaten yer örtücü gibi kullanılır. Evet arkadaşlar. Sansevieryalarımı göstereyim. Bakın bu begonyam kurudu. İçeride suya bırakmışım. Görek nasıl olacak. Ee, kırmızı yapraklı, yeşil yapraklı, kırmızı çiçekli. Sıcaklarla bayağı uğraşırıq arkadaşlar. Çok sıcak, çok çok çok. Burada da çiçek açır, dal verir. Çiçek açmağa dayanmış anladığım kadarıyla. Ay, hə. Bunun güzelliğine bakın. Hakikaten güzel olmuş. Hakikaten güzel olmuş. Bu da sonunda toparlandı. Seneye çok güzel olacak. Görək bu, bu yazdan ne kadar çiçek sağ kurtarabildim. Çok istəyirəm ki bu yaz. İnşallah bu gedənlərlə biter yani. Daha kayıp vermərəm inşallah. Bakın bu oldu. Sonunda bu tuttu. Kaldı o biri türler. O biri türleri de tutturabilsem bunun farklı türler. Bu gitti.
Hasan Nazlı'yı da vardı. Allah'tan bu olmadı değil mi?
Çok sıcak.
Hava altında.
Bu da tuttu sonunda.
Hı hı.
Bakın yaprak güzellerimin son haline bakın. Arkadaşlar bunu da buradan da biraz e, gölgede kalmış. Böyle bugünlere kalmış. Gölgeden çıkarttım bunları. Belki toparlanır diye. Burada bir farklı tür var idi. İsmini bilmirəm. O da gitmiş gölgede kala kala. Ama bunun durumu iyiydi. Burada da farklı türlerim var. Bu da gölgedeydi. Onu dışarıdan çıkarttım gölgeden. Burada bayağı bir farklı türler var. Burada da çokunu zaten kaybettim maalesef. Çok maalesef. Hovertiyalarım. O renklenmeyen baldili yeniden ektim. Koydum oraya. Gölgeye. Orada hızlı büyüsün diye.
Bana
Burada da farklı türler var. Büyüsünler işte. Çok kayıplarım oldu. Çok çok. Burada da hovertiya. Kaç tür hovertiya var burada? bir, iki, üç, dört. dört tür hovertiya var burada. Onlar kısa zamanda bir senenin içinde saksıları dolduracaklar. Zaten biliyorsunuz. Havertiyalar arsız bir tür. Bu da kalemfir gibi açandı. Arkadaşlar bu da çok güzel. Arsız ama çok güzel. Rahat insanı yormuş. Çiçeği açanda güzel olur. Böyle yaprakları böyle insanı mutlu edir yani. Böyle geniş geniş yaprakları. Maalesef, maalesef burada kaç tür aa, şey var Allah bilir. Adı ne day Allah? Kaktus. Buna da çiçek ekeceğim. Komşumun, komşumun idi, uşaq getirdi. Kaldı burada. Deli gibi. Ay şarkı okuyacaktım. Heh. Ay Allah'ım. Zaten sesim de yoktu. Evet. Azerbaycan şarkısı. Güzel işte. Bu kadar. Bu da limon. Limon diyelim. Ay çok güzel kaktüslerim var. Bir iki seneye eli güzel olacaklar. Bunlar hepsi saksıların dolduran da harika olacaklar inşallah. Çok güzelsin annem. Dikeni sevmek olar mı? Sevmek olar. Bu da bir günlük açır, sarı açır ama çok güzeldi. Bu da beyaz açır. Çok hızlı yavru veren bir türdür. Hiç dokunmayacağım. Çünkü istediğim kadar yavru aldım, ektim, tuttular hepsi. Bütün saksıyı doldursun. Buna bakın çok güzel. Bu da farklı küçücük bir şeydi. Ektim ama oldu. Evet, bu da bu da farklıdı. Bu da farklıdı. O da farklıdı. Bundan değil o. Bu pem, bu daha beyazdı. Bu az be, beyaz. Bu turuncu açır. Bunu bilmirəm ne açır. Bu da farklı açır. Bunun sarı açanını kaybettim. Maalesef çürüttüm. Galiba inşallah inşallah bu sene aldığım kaktüslerden bir tek onu kaybetmiş olurum. Daha kaybım olmaz inşallah. Çok ümit edirəm. Bunun durumunu pek içler acısı değil. Niye? Çünkü açtı görmedim. Bakın içini görüyor musunuz? Taş gibi de, doğru. Ama içinde böyle oyuk var. Bu yemyeşil olmalıdır. Burası sarı, altı yeşil olur. Her an yəqin ki, yəqin ki kaybedebilirim. Böyle arkadaşlar. Bunun kaç çeşidini almışım? Bir beş altı çeşidini. Turuncu, beyaz. Kaktüslerim harika olmuş kızlar vallahi. Çok güzel olacak. Biraz seneler lazım. Bir iki üç sene. Bakın bu da farklı türdü. Aşkım. Elif şekerde bundan olan açtı. Bendeki açmadı. Bu da suyu, suyu sevirmiş. Suyu az verende dökülürmüş. Ben daha yeni bildim. Ona göre de getirdim, gözümün önüne bıraktım ki vakti vaktinde de suluyum. Bu da hediye gelen kaktüslerimdi. Görün bakın ne güzeldi. Annem sen göresen ne renk açacaksın aşkım.
Sen de aç annem. Anneni mutlu et ne olur. Ah arkadaşlar, inanırsınız bu telefonu elime alıp çekmek bana bir ne bileyim ya, kusuruma bakmayın. Artık kışa kadar açacak. Bunun o biri de var idi ya, çürüdü. Kestim, o da tuttu. Yarısını kestim çıkarttım ama çok şükür ki bir şey olmadı. Kurtarabildim çiçeklerim, çiçeklerim. Açıkçası ilaçlamağa şey daha alamamışım. Anlamıram ya. Başkasında bu böyle sarkır dökülür buraya kadar. Ben de her yaz bu kuruyur kuruyur. Kışın Allah benim kızım. Benim kızım. Anladığım kadar bütün yazı bu çiçeği açacak. Bakın üstü hep tomurcuk açacak. Bunu da şey eləməm gərəkdi. Bunu da buradan e, arkadaşlar kaldırıp yıkıp bağlamam gerekdi. Tabii ki maalesef hep aynı gibi bağlamadım. Eringeç olduğum için böyle bıraktım. Ee, buradan tökülənlərin hepsini əkirəm. İnşallah satış yaptığımda, çünkü en çok satılan kaktüslerden ümid edirəm ki biri olacaq. Çünkü harika bir şeydir. Bütün yazı açır anladığım kadarıyla. Bu sene tam dəqiq biləcəm. Evet, burada da gördüğünüz gibi üç tür var. Burada iki tür var. Ay çok arsızdı bunlar ama çok güzel çiçeği açırlar. Bunlar burada, bunları çıxardacağım, bunları burada bırakacağım. Birinin tüm yavrusunu alacağım, birinin yavrusuz yavruyla bırakacağım. Kaktüsler harika kızlar. Vallahi bu, bu sıcak memlekette kaktüsten başka, sukulentten başka bir şey ekmek yani hiç de memnun etmiyor insanı. Emeğin boşa gedir, zaya gedir. Eski Azerbaycan sözü zaya gedir, zay olur. Bunlar da koptukça yılan kaktüsler ekmişim. Bu da açır her gün. Bu da farklıdır. Bu bende olandandı. Sonra orada bir tane de var kaktüs. Evet. Burada iki tür var. Bir bu, bir bu, bir bu. Bu sarı açır, bu da, da galiba sarı açır. Bunun kendisi de sarı açır. Ama bu pembe açır arkadaşlar. Bu pembe açır. Evet, bu benim maymun kuyruğum her gün açır. Sarı maymun kuyruğu. Bu da açmamış. Bu da suyu sevenlerdendi bildiğiniz gibi. Suyu az verende böyle dokun, dokunduğum gibi dökülürler. Bu da bende yavru vermedi. Tek bir tane yavru vermişti. Arkadaş istedi, kopardım verdim. Gerek vermezdim ama yok demeye de insan yüzü tutmuş. Evet, burada da bayağı bir. Bakın bunu da ayıracağım. Sütun olur galiba, bu sütun olur. Çok güzeldi. Bakın dibinde farklı kaktüsler var. İki tane küçücük, görüyor musunuz? Ama bitir. Seviyorum annem sizi. Bütün kırk iki kırk beş derece sıcaklarda dururlar. Düşünün yani. Çok güzelsin annem. Bu uzanacak. Dokunmam. Yere de bitsin ama yerde salyangozları yer onu kışa. Bir şey bırakmazlar. Çok güzelsin. Gümüş kaşık.
Allah ne kadar sıcak sevirmiş bu da. Bunların hepsi sıcağı sevenlerdi. Bu hele hele bu ne kadar sıcak sevir. Buna bakın. Annem, aşkım, sizin hepinizi seviyorum annem. Bakın bunun dibinde, dibinde kaç tür var. Bir, iki, üç, dört. Bu da aynı. Bundan bu aynıdır. Bunun yavrusuna bakın, elə bildim kuruyor. Aa, yavru vermiş aşkım. Annem yavrumu verdin sen annem. Yavrumu verdin aşkım. Bunların hepsini bunda, bunu da değişeceğim. Kışın hepsini değişmem gerek. Burada ne oldu, kim ne yaptı onu anlamadım. Çocuklar yapmış kesin. Evet. Evet, sütun kaktüsler de çok güzel. Ay bunun çektiğini, bunu kısa şortlarından çekip paylaşırım arkadaşlar. Hakikaten güzel, hakikaten güzel. Nerede görseniz bu türü hemen kapışın, kapın alın. Burada da üç dört tür var. Dibinde de bayağı türler var. Evet, bu da bildiğiniz gibi çürüdü, yeniden ektim. Gene de hele de çürüyürler. İşte ne bileyim. Olan olacak artık bilmiyorum. Bu açıdan da çekim, buradan da görün. Bu güzeller mi? Bakın oradan da bir tane atlas türü ekmişim. O zayıf gitmiş. Arkadaşlar köy yeri de. Ben saksı alıp yetiştiremem bu kadar çiçeğe. Sıcak havalı bir yerdi. En iyisi şeyleri ekeceğim. Ee, tenekeler. Bakın arkadaşlar her yeri yavruyla doludu. Bu da çok güzel. Dibinde ne kadar çiçek var hele daha kaktus var görmüşsünüz. Bu da sütundu. Çok güzelsiniz. Soğanım. Arkadaşlar aboneliğimiz ücretsizdi. Lütfen abone olmayı unutmayın. Burada da iki tür var. Farklı farklı. Tuttular. Hiçbirine değişim olmadı çok şükür. Bakın bu da açacak. Üstü dolu tumurcukla. üç, on tane tumurcuk şu an görürüm. Hepsi birden açsa süper olur ama işte. Bu da sarı açır küçük küçük. Bu beyaz açır bir günlük. Maalesef. Ay. Madagaskar Yasemin.
Evet arkadaşlar, buranı da göstereyim size. Kapatayım telefonu. Zaten akşam olur. Bunlar hepsi tohum kiselerinde tohumu var. Bir siyah siyah görüyorsunuz. Vallahi hiç tohumla uğraşan biri değilim. Çok eringeç biriyim maalesef. Burada da bayağı bir türler var. Bakın bu farklı bir türdü. Hiç getiren veren adam da bilmir ne, ne, ne renk açtığını. Sadece getirdim ektim, iki tane yavru verdi. Böyle arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı türler. Görək ne olacak inşallah. Hepsi iyi olur. Hepsi güneşin kırk iki derece, kırk beş derecede güneşin tam ortasında. Böyle olmasa olur. Bunlar da böyle çok çiçeklerini açtı. Artık az. Hiçbir zaman üstü çiçeksiz kalmır. Ama sadece daha çok çiçek açan vaxt olur, az çiçek açan vaxt olur. Tabii ki de o çok çiçek açanda gösterişli olur. Çok güzel olur. Buraları da sulayıram. Yere yapışmış. Artık topraktan oradan vitamin alırlar. Kalemfirim sıcaklarda yaşıyor. Bunlara işin olmur. Çok arsızdılar. Sıcak hava kalemfiridir bunlar. Süt ağaçlarım biri yeşildi, biri kırmızıdır. Bu sıçan kuyruğu atlas çiçeğidir. İnşallah olur. Bu ise yine farklıdır. Kaktüstü o da kaktüs. Ama süt çıxır da, süt, süd olanlardan da. Evet, bu da bir kaktüstü. Bunun adı neydi Allah? Her yere əkrəm ki, hansında daha çox nəsil irəliləyiş olur deyə görəm. Bu da şeydir, farklı bir türdür. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, inşallah beğenirsiniz, abone olursunuz. Yeni ektiğim kaktüsleri de göstereceğim size. Hoşunuza gider. Bu da limonları da çekeyim. Kapatalım.